Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Al Mokawloon ve Zamalek maçına dair detaylı bir analiz yapmamız gerekirse, her iki takımın da bu sezon gösterdiği performans oldukça dikkat çekici. Al Mokawloon, savunma hattındaki disiplin ve düzenlilik ile rakiplerine önemli zorluklar çıkarırken, Zamalek ise hücum hattındaki becerisi ve skor bulma kabiliyetiyle öne çıkmakta. Ancak son zamanlarda Zamalek'in oyunundaki istikrarın azalmış olduğunu ve savunmada zaman zaman hatalar yaptığını söyleyebiliriz. Öte yandan, Al Mokawloon'un hücum verimliliğinin beklentiyi karşılamadığını ve bu durumun etkili bir gol bulmalarını zorlaştırdığını da belirtmemiz gerekiyor. Bu iki takımın karşılaşacağı maçta, Al Mokawloon'un savunma disiplini ve Zamalek'in hücum gücü oldukça önemli olacak. Tahmin MS2 VIM, 4.5 alt oran 1.79.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.